Umut Atölyesi Yayıncılık'tan herkese merhaba. İlkokul üçüncü sınıf, bilsem sorularına yer verdiğimiz kısa video serimize hoş geldiniz. Bugün, şekil yeteneğinden bir soru hazırladık. Birazdan, ekrana gelecek olan görseli dikkatle incelemenizi istiyoruz. Sizden, soru işareti yerine gelmesi gereken şekli bulmanızı isteyeceğiz. Cevabınızı yorum kısmına bekliyoruz. Hazırsanız, başlayalım. Verilen görselde, soru işareti ile gösterilen, eksik bir parça vardır. Buna göre, seçeneklerden hangisi, soru işareti yerine gelmelidir? Doğru cevabı bulmanız için, on saniyelik süreniz başlamıştır. Sorunun cevabını, açıklama kısmından öğrenebilirsiniz. Üçüncü sınıf bilsem soruları için, daha fazla etkinlik, çalışma kağıtlarımızda ve kitaplarımızda. Her birinin bağlantısını, açıklama kısmına bırakıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın, kitapla kalın.
You know who made it.